Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatma. Herkese mutlu hafta sonları diliyorum. Sağlık, sıhhat diliyorum tabii ki. Yasakların da birazcık gevşemesiyle, kalkmasıyla küçük esnaflar biraz nefes aldı. İnsanlar da biraz nefes alacaklar. Kafeler, restoranlar çok şükür birazcık açıldı. Herkes biraz nefes alacak. Şimdi ben bugün size mantı yapacağım. 3 çeşit mantı yapacağım. Biri normal üçgen yapım mantı olacak. Diğeri Özbek mantısı ve bir diğeri de Çin mantısı olacak. Ben bu mantı yapım aşamasında eşimden tabii ki yardım isteyeceğim. Çünkü mantı ekip işidir. Birlikte yaparsak daha verimli olacağını düşünüyorum. Daha eğlenceli olacağını düşünüyorum. Eşimle çekim yapmayı da sevdim. Öncelikle şöyle bir hamurum var. 2 yumurtayla yaptığım bir hamur. 2 yumurta, tuz ve su kullandım. Daha sonra şöyle gösteriyorum. Bir kıyma içim var, harcım var. Buna da rendelenmiş soğan ve maydanoz, ince ufalanmış maydanoz kullandım. Şimdi evet, size göstermek istediğim bir şey var. Züccaciye'den bir aparat aldım. Ben size bunu tanıtmak istiyorum. Çünkü mutfağa dair her şey. Bilgi sahibi olmayanlar olabilir. Onun için tanıtmak istedim. Şöyle bir aparatım var. Bunun adı sebze aparatı, sebze pişirici. Şöyle yelpaze şeklinde açılıyor gördüğünüz gibi çelikten. Böyle altta ayakları var şöyle. Evet, şurada da tutma maşası var bu şekilde. Ben hem suda haşlama hem de Çin mantısında buharda haşlama usulü mantı yapacağım için bu aparatı sizler için aldım. Ama bunda karnabahar, brokoli, patates, kereviz ne istiyorsanız haşlayabilirsiniz. Yani bu aparatın evde olması gerçekten güzel bir olay. Şöyle hemen gösteriyorum. Şöyle kapattığınız zaman şu kapanmış hali. Bunu da sebze haşlamak için şöyle küçük bir tencere, minnacık şöyle bir tencerenin içine bu şu şekilde oturuyor ve böyle sebze haşlayabiliyorsunuz. Dibine su doldurarak, kaynatarak suya değmeden sebzelerimizi haşlayabiliyoruz kendi buharında. Evet, bundan çıkarıp mantı yapacağımız zaman da mesela ya da daha geniş bir haşlama yapacağız sebze. O zaman şöyle şu şekilde hemen açıyorum. Yelpaze şeklinde açılıyor. Tutuyorum şöyle. Daha geniş bir tencere. Şöyle bir geniş tencereye bu şekilde koyuyorum. Gördüğünüz gibi en geniş tencereye bu şekilde. Bunun üzerine de mantıları dizip altına su koyup haşlama imkanımız var. Yani buharda pişecek mantılar. Suyun içinde yıpranmayacak, şekilleri bozulmayacak. Kendi tadında, lezzetinde pişecek. Bu aparatımı da gösterdim. Bunu ikinci mantı aşamamda kullanacağım.
Evet, şimdi ilk mantı yapım aşamam için eşimi çağıracağım. Dediğim gibi üçgen katlama mantı yapacağım. Ben Kayseri mantısını hiç sevmiyorum. Neden sevmiyorum bohça şeklinde olanı? Çünkü içine kıyma girmiyor. Hani ben etçi biri olarak hamur yemek istemediğim için hani bol etli, bol kıymalı olsun istiyorum. Onun için ben genelde bohça şeklinde bir mantı yapmıyorum. Üçgen katlama yapıyorum. Onun içine kıyma daha çok girdiği için. <laughs> Görüşmek üzere. Evet, ben hemen bir bezeden hamurumu açma işlemiyle başlıyorum. Şuradan hemen hamurumdan şöyle benim bir kabım vardı. Ben bunu böyle un dökmek için kullanıyorum. Şöyle bir miktar küçük küçük yapacağım ben bunu. Çünkü birer porsiyonluk birkaç çeşit yapacağım için böyle hamurumun üzerinde kapatıyorum. Kurumasını istemiyorum. Çünkü birkaç çeşit mantı yapacağız. Hemen şöyle yuvarladığım bezemi açma şeyine yerleştirdim. Ama buraya ben sofra da koymuştum. Masanın üzerine sofra koymuştum. Aslında bu açma şeyine gerek yoktu silikonuna. Neyse. Bu şekilde bir oklava ya da merdane yardımıyla yufkamı açacağım. Ben bunu kaldırayım. Direkt sofrada açayım. Evet, bunu genelde bu böyle fayanslarda, mermerlerde açarken böyle silikon bir açma şeyi var, örtüsü. Onu genelde onda kullanıyoruz ya da poğaça falan yaparken. Evet, benim sofra olduğu için masanın üzerinde şu an o aparatı kullanmama gerek yok. Böyle evet, daha rahat açıldı. Evet, elimden maydanoz düşmüş. Bu şekilde ne çok ince ne çok kalın. Çünkü ince olursa dağılır. Kalın olursa güzel olmaz. Bir yufka açıyorum hemen. Şurada da bir maydanoz var. <laughs> O da yanlış anlaşılmasın, kıymadan elimden düşmüş. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde oklava yardımıyla yufkamı açıyorum. Doldurma ve katlama aşamasında da eşimden yardım isteyeceğim. Şimdi bu bir tanesi bir porsiyonluk. Bu bir porsiyonu bir tabağa doldurur. Dediğim gibi 2-3 çeşit mantı yapacağım için birer porsiyon birer porsiyon yapmayı düşünüyorum. Çünkü biz evde hani 2 kişi yiyoruz.
Evet. Mantı hamurumuz oldu bu şekilde. Bu kadar açmak bence yeterli, kafi. Şu şekilde bir kesme aparatım var. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi oklava yardımımla yaklaşık olarak mesela 2'şer santim diyeyim. Şöyle. Evet. Şöyle oklavamın da yardımıyla düz çizikler halinde kesiyorum hamurumu. Bunların içini dolduracağım ve üçgen bir şekilde eşimle beraber katlayacağız. Bu arada <laughs> ilk defa eşimle beraber mantı yapacağım. Geçen video seyrettik. Safiye Soyman'la eşinin bir videosu vardı. Mantı yapıyorlardı. Onlar da çok neşeli bir çift bana göre. Bayağı takılıyorlar birbirlerine. Çok eğlenceli bir video olmuş. Dedim biz de çekelim. Yani maksat zaten neşelenmek, eğlenmek, birlikte anı paylaşmak, bir şeyler üretmek. Yani evdeki vaktimizi değerlendirmek, hayata neşe katmak. Başka bir hiçbir amacımız yok. Dediğim gibi sürekli evde olduğumuz için. Evet, bunları kare kare şöyle dediğim gibi oklava yardımıyla düz bir şekilde kesmeye çalıştım. Evet. Bu dediğim gibi bir porsiyon olur pişirdiğimiz zaman. Artık eşimi çağırma vaktim geldi. Mantıları <laughs> kestiğimi görebiliyor musunuz? Şöyle yaklaştırayım. Şöyle kare kare şöyle hepsini kestim. Şimdi içini dolduracağız ve katlama aşamasında görüşeceğiz.
Mutfağa dair her şeye hoş geldiniz.
Hoş geldin kanalıma, hoş geldin mutfağıma, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, mantı açıyoruz.
Hoş bulduk.
Ben şöyle birkaç tane sen gelene kadar koydum. Bu şekilde kıymaları koyacaksın.
Evet.
Ben de katlayacağım.
Tamam.
Şöyle kıyma içimizden. İstersen şöyle bir çay kaşığı yardımıyla, istersen de parmaklarına, nasıl istersen.
Yok yok, parmaklarımı yaparım ben.
Ama elle koysan daha mantıklı. Yalnız sen gelene kadar da hamurum bayağı yumuşadı seni beklerken.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, bismillah'la başladık. Evet, kameraya el sallayayım ben. Ama yalnız benim buraya geçmem lazım. Kamerada göstermem lazım nasıl katladım. Yer değişmemiz lazım.
Gel gel gel.
Evet.
Buyurun.
Evet, şimdi dediğim gibi eşim beklerken hamurlarım biraz yumuşadı. Hemen şöyle bir taneyi alıp ben size göstereceğim.
Hemen de bana atıyor suçu.
Ama suç, bekledim yani, bekliyorum. Hikmet, Hikmet bağırıyorum.
Olsun, ben de ömür boyu bekliyorum seni. Bekleyeceğim.
Evet, bir ömür boyu bekledik birbirimizi. Evet. Şimdi şöyle Yufkamızın içine kıymamızı koyduk. Şöyle üçgen bir şekilde şöyle kenarlarını da şöyle sıkıştırdık. Ve şöyle üçgen katlama bir mantımız oldu. Genel şekli evet. Evet, ben şimdi seri bir şekilde katlayacağım bunları. Çünkü dediğim gibi hamurum bayağı yumuşadı burada. Evet, mantı ekip işidir. Bu ilk mantımız olacak böyle üçgen katlama mantı. İki çeşit daha mantı yapacağız. Bir Çin mantısı, bir de Özbek mantısı yapacağız dediğim gibi. Evet, bayağı başarılısın bayağı. Evet, yetişiyorsun bana.
Evet, hızlandım.
Hızlandı.
Çok beklettim ya seni. Hamur yumuşamış dedin.
Şeyi seyretmiştik ya. Safiye Soyman'ın mantı açıyorlardı eşiyle.
He. <laughs>
Ama çok <laughs> ilginçti yani.
Faik ne yaptım Faik?
Bak ben cırlamıyorum sana. Onlar çok cırlamışlardı.
Aa.
Ya çok neşeliler. Gerçekten onları seyrederken zevk alıyorum ben de. Evet, bu şekilde bütün mantılarımızı katlayacağız. Burası bir porsiyon çok rahat olur. Bu senin tabağın olsun. Bu porsiyon senin tabağın olsun.
Sunum tabakları benim zaten.
Sunum tabakları her zaman eşimindir. Ya arkada bekler ya diğer odada bekler ama mutlaka o tabakları bekler.
Evet, benim beklerim.
Büyük bir iştahlı şekilde bekler. Kolundan göremiyorum ben senin.
Bu beklenmez mi ya?
Beklenmez mi mantı?
Oy oy oy.
Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi şöyle çaprazlama uçları bir araya getirip bastırıyorum. Hiç elinize almaya gerek yok. Direkt sofranın üzerinde yapabiliyorsunuz bu şekilde. Yani yapıyorum ben ama tabii görünmüyoruz. Biraz aşağı indirmemiz lazım kamerayı. Evet, şöyle. Heh, şimdi oldu. Kameramanımız yok. <laughs> Kendi kendimize çalışıyoruz. Evet, şöyle bastırıyoruz.
Yani ben oturdum şimdi, ben görünüyorum. Sen de <laughs> oturarak yap.
Aa, sen görün. Sen benim konuğumsun.
Evet, konuk önemli.
Konuk önemli. Evet, bu şekilde bütün mantılarımızı katlayacağız. Arka tarafta da buraya da suyumu bıraktım. Suyumu hazırladım. Sarımsaklı yoğurdumu hazırladım. Tereyağlı salçalı sosumu hazırladım. Her şey hazır. Sadece bunları haşlayıp sunum aşamasında görüşeceğiz. Evet, mantılarım pişti. Sunum aşamasındayım şu anda. Şöyle bir servis tabağıma mantılarımızı göster Hikmet'im yukarıdan doğru. Evet.
Evet, olsun.
Bu şekilde pişti. Şekilleri de bozulmadı. Yufkam dediğim gibi birazcık ince açılmış ama daha güzel böyle ince bence hamur yemekten iyidir. Evet, biraz geri git. Şöyle suyunu süzüyorum.
Bir süzgeç yardımıyla tabağımıza mantılarımızı alıyoruz. Dediğim gibi bu bir porsiyondu. Bir yufka bir porsiyon. Gerçekten de tam bir porsiyon oldu. Bu tabak kimin tabağı?
Benim benim.
Sen kimsin?
Oo, ben Hikmet.
Hikmet'imin tabağı.
Allah.
Pekala, seninle bir anlaşma yapalım.
Ha, evet.
Bir porsiyon mantıya bir kahve, ne dersin?
Oo süper, hemen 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 hallederiz.
Şöyle şurada sarımsaklı yoğurdum var. Şöyle hafiften yoğurdumu gezdiriyorum. Çünkü mantının tadını alsın istiyorum.
Yerim ben bunu, yerim.
Ve tereyağının tadını da alsın istiyorum. Bu kadar yoğurt yeterli mi? Bence yeterli.
Yeter yeter.
Evet, şurada da tereyağı sosum var. Salçalı tereyağı sosum. Ondan da gezdiriyorum. Sen
Göstereyim bir göreyim mi o tereyağı sosunu göreyim.
gör yavrum.
Oo.
Heh.
<laughs>
Şimdi ne kadar dökmemiz istediğini söyle. Çünkü yağ ne kadar yemek istersen o kadar dökelim.
Tamam.
Evet.
Tamam. Ha, tamam yeter.
Üzerine nane, herhangi bir baharat istiyor musun?
Yok, istemiyorum istemiyorum.
Of, mis gibi tereyağı koktu gerçekten. Güzel oldu. Evet. Bir mantıya bir kahve.
Tamam hemen.
Tamam o zaman. Evet, mantım hazır.
Evet.
Servisimi hazırladım. Bakalım kahvemiz de geliyor.
Oy oy hadi buyurun, kahveniz de hazır.
Oo, en sevdiğim.
Buyurun Fatma Hanım.
Evet.
Oo bir dakika. Heh.
Oh, mis gibi ya kahve. Bugün de hiç içmemiştim. Bir saniye, bir saniye, bir dakika.
Dur bir dakika dur ya.
Bir dakika dur ya, ben servisimi Allah Allah sunumumu yapmadım şöyle.
<laughs> Ya dur, çok güzel.
Gördüğünüz gibi.
Bırak sonra sorarız.
Tatlım bak, sana hazırladım böyle <laughs> sunumumu.
Oy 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 oy. <laughs>
Ondan sonra afiyet olsun.
Sağ olun bana.
Kesemize bereket. Rabbim olmayanlara da versin gerçekten.
Bismillahirrahmanirrahim.
Rabbim bugünlerimizi aratmasın. Çok şükür Rabbime. Bismillahirrahmanirrahim. Ben de kahvenin tadına bakacağım. Nasıl olmuş tadı tuzu?
Vallahi süper.
Tuzu falan normal mi, tam mı?
Süper. Favori yemeğim benim.
Kahvenin kıvamı mükemmel olmuş. Dibekle Türk kahvesi karışımı yapmış.
Vallahi çok şanslıyım.
Ben de şanslıyım.
Senin gibi eşim var.
Böyle bir eşe sahibim yani. Kahvem geliyor. Yalnız sen bunun içine bir lokma da bal koydun herhalde. Tadı çok güzel.
Evet.
Ortanın ortası dediğim zaman hafif bal <laughs> koyuyor.
Özel yaptım.
Evet. Gerçekten çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Evet, bizim evin halleri böyle bu şekilde.
Bu da süper olmuş. Vallahi perfect. Süper.
Evet, bu tabak senin. Yani bu porsiyon senin. Ben Çin mantısında yemeğe yani yeme hakkımı Çin mantısında saklıyorum. Çünkü içi bol kıymalı olacak. Bir de Özbek mantımız olacak. Biraz arada kameraya bak arada.
Ben yemeyeceğim ondan yemeyeceğim mi?
Ondan da yersin. Bir iki tane, iki tane, bir tane, iki tane veririm yani tabii ki.
Yerim canım yerim, olur mu ya, mantı kaçırılır mı?
Ya çok iştahlı yiyorsun ya. Şu an yani bir çatalım olsa da dalsam yani bir tane ben de alsam.
Ya dur bir dakika, sen benim şeyimi niye kaldırıyorsun?
Bir tane, bir tane bakayım tadına, bakayım tadı tuzu var mı merak ettim.
Allah Allah. Tamam yeter.
Aa, vallahi çok güzel olmuş. Ya bir tane
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
çay kaşığı yiyorum ya. Böyle bir şey yok. <laughs> Evet, ikinci mantıda görüşmek üzere.